Hepinize tekrardan selam feyrilerim. Bugün özel dünyaya birilerini çağıracağım ve gelen kişilere binilebilir bir pet vereceğim. Ama hangi pet olduğunu size söylemeyeceğim tabii ki de. Şunları da ziyaret davet etsem. Lan yanlışlıkla Venüs'ü de davet ettim. Neyse. Kimse geldi mi şu an? Tabi video burada bitmeyecek. Çünkü neredeyse kimse gelmeyecek biliyorum. Bir kişi bile olsa gelir diye düşünüyorum. Bir daha çağıralım. Belki AFK'lardır. Şu üçünü davet edeyim sadece. Bekliyoruz evet. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Evet, kimse gelmedi arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? O zaman biz de... Aha buldum. Ne? Hı. Niye kimse yok? Bir dakika. Bir dakika. Evet arkadaşlar, insan olan dünyamıza geldik. Yani tek olmadığım özel dünya olmayan dünyamıza gelmiş bulunuyoruz. Şimdi ise arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Ne yapacaktık lan? <laughs> Okulda en saçma sapan hareketleri yapacağız. Aynen. Okula gideceğiz ama okulda tam olarak ne yapacağımızı bilmiyorum. Aa, aşk kokuşku olalım. Aynen, okulda aşk kokuşku olalım. Plansız programsız çekiyorsun videoyu diyeceksiniz, evet. Plansız programsız çekiyorum evet videoyu. Dans ederek giriyoruz. Bu arada bu çok kısa bir video olacak herhalde. Bu gece benim her yerde patron. Ne klişe severim ne de şablon. Beni kimseyle karıştırma. Rahatsız ettiysek pardon. Gece benim her yerde patron. Ne klişe severim ne de şablon. Beni kimseyle karıştırma. Ne oluyor lan? Sadık dost takas etmek istiyor musun diyecek.
Onda da varmış ama bana ne? Gece benim her yerde patron. Ne klişe severim ne de şablon. Beni kimseyle karıştırma. Rahatsız ettiysek pardon. Flame ankasını deneyeceğim şimdi. Versene bir şey. Benimki binilebilir. Niye bence kimse şey yapmıyor lan? La! Ya girmesene şöyle. Ayıp diye bir şey var ya. Neyse arkadaşlar, ben sınıfa gireceğim. Bakın şimdi sesi dinleyin. Ay. Rapunzel seni çizeceğim. Evet artık kapatabiliriz. <laughs> Ne oluyor lan dışarıda? Aa ben ne yapacağım buldum. Ben ne yapacağım çok iyi buldum. Ne oluyor lan? Neyse. Biz bakmayalım, onlar bir şey çeviriyor. Ne oluyor be? Oturuyoruz, bekliyoruz. Bende bunun kırmızısı var. Hey, black me up, black me up, believe it. Oh. Çok güzel gözüküyor. Alsam mı? Alsam da ne işe yarayacak ki? <gasps> Keşke bunu alsaydım.
Abi ben niye bunu almadım ya? Ben niye bunu almadım? Çok büyük bir hata yaptım. Neyse sonra 280 elmasımı da alırım. Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Evet aldım. Hiç de pişman olduğumu hissetmiyorum. Aha. Denek. Bu çok güzel lan. Yeni geldi ve ben bunu aldım. Hiç pişman değilim benim olmandan. Benim olmandan. Aa, bir tane şey yapacağım arkadaşlar. Video yapacağım. Herkesin vardı. Bir benim yoktu yok. Var ya öyle şey. Şundan yapacağım. Onu çok istiyorum bak. Şu zırh. Herkesin vardı. Bir benim yoktu yok. Yok. Dedim bir gün benim olsa dedim aşkımız yıkılırdı. Hadi inşallah olacak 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 bir mucize olacak. Hadi inşallah olacak olacak olacak. Tarak bu. Şu şu. Sonracıma bu bu bu. Sonracıma o değil yok. Şu. Aga bu. Şu şu. Bir de bu. Ok. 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 Geldi mi? Geldi. Şimdi biz ne yapacağız? Aha buna bineceğim. Bunun sesi iğrenç be. Gidiyoruz. Neyse. Evimize gidelim. Bir yemek yiyelim. Evimize gidelim bir yemek yiyelim ya. Böyle aç aç duracağız mı? Tabii bu ev değil. Rapunzel de acıktı zaten. Değil mi? Kız ses versene. Doğru lan o hayvan değil mi? <laughs> Şimdi Rapunzel'in mamasını koyacağız. Şuraya. Şuraya Rapunzel'in mamasını koyalım. Bu Rapunzel'in maması.
Yukarı çıkalım 2 dakika. Buradakiler bomboş. Yani bunlar kullanılmıyor. Şunları çekelim. Şunu koyalım. Bunu koyalım. Bunu buraya koyalım. Bu arada arkadaşlar benim size çok iyi bir haberim var. Ben yine tatile değil de yani anneannemlerin evine gideceğim. Orada da internet olmadığını düşüneceksiniz ama var. Çok az çekiyor. Çünkü genelde kimsenin anneannesinin evinde internet çekmez ya. İşte ben ama orada internet çekiyor. Ben de tabletimi götüreceğim. Orada video falan atarım yani. Bunu söylemek istedim. Sanırım Rapunzel'in mama köşesi hazır. Bakın arkadaşlar ben buraya bayılıyorum abi. Buraya bayılıyorum ben. Bir dakika. Bir gün benim olsa dediğim aşkımız yıkılırdı. Cheesecake. River, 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 river. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için söylüyorum. River sıfır, river şey demek, nehir demek. Benim adım da Nehir ol. Bu ne abi? Bu ne? Bu ne? Lan? Ben bunu ilk defa görüyorum. Bu ne işe yarıyor bilen var mı? Hiçbir işe yaramıyor sanırım. Ben koymadım bunu he, bu buradaydı. Şimdi cheesecake peynirli mi oluyor? Aynen peynirli. Çilekli aynen. Bir de ne? Un. O zaman bu nereye gidiyor? Bu buraya mı gidiyor? Umarım becermişimdir. Becerememişim. Şimdi ne yapmam gerekiyor ki? Bu sefer peynirli deneyeceğim. Peynirle ne? Bu olacak inşallah. Yes, becerdim. Bunu tarif kitabına eklesem mi ne? Tamam, yaptık. Ya baksanıza şunun güzelliğine. Mükemmel bir şey. Ben bunu masaya koyacağım, yiyeceğim. Yam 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 yam. Çok güzel. Neyse daha yemeyeceğim çünkü içecek de alalım. Naneli soda mı alsam?
Aha buldum. Arkadaşlar ben bugün baloya gideceğim. Ama PKXD'de, yani gerçekte gitmeyeceğim, merak etmeyin. Yani sen de her gün bir şey yapıyorsun demeyin bana. Şimdi üstümüze güzel bir şey giyinelim. Bu kafamdaki taç güzel. Baloda ne giyilir? Hayatımda bir kere mezuniyet balosuna gittim. Onda da çok güzel elbisem vardı ama burada yok. Burada bir şey yok. Hiçbir şey yok. Bununla mı gideceğiz mecburen acaba? Aa, ben kararımı verdim. Uğur Böceği olacağım. <laughs> Zaten o kıyafet balosu gibi bir şeydi sanırım. Hatırlamıyorum tam. <laughs> Evet, kıyafet balosuydu sanırım ya. Ama yanlış gün de olabilir gidiyor. Suratımı, saçımı değiştirsem mi? Yok, değiştirmeyeyim. Hadi inşallah olacak, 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 bir mucize olacak. Aha buldum. Kafamdaki tacı çıkar. Hadi inşallah. Olacak, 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 olacak. Oğlum çok tarz oldum lan. Bunu kaydet. Nereye kaydedelim? Buraya. Elimizdeki yok. Rapunzel seni ben. Bay bay. Yoyomuz nerede? Aha buldum. Yoyomuzu alalım. Gidiyoruz. Nereye gideceğiz? Tabii ki de arabayla. Yoldan gidelim ki. Evet bir kere. <laughs> Lan baloda kimse yok. Uçtum lan. Niye kimse yok? Abi niye kimse yok? Dreadboy sana soruyorum. Arkadaşlarımı yedin mi? Arkadaşlarımı yedin mi?
Hadi inşallah. Olacak, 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 olacak. Bir mucize olacak. Vay, neyse. Videomuz buraya kadardı. Sizleri seviyorum faillerim. Sonraki videomuzda görüşürüz.